Lanetidir. Malumunuz üzere Çorum olaylarını ben de az buçuk hatırlıyorum. Makul insanlar bastırılır. En çok kim bağırıyorsa, en çok kim böyle hani şiddet taraftarı yapıyorsa onlar dikkat çeker. Kontrolden çıktınız. Bu nedenle Batı bu oyunu çok güzel oynuyor. Şimdi hep şimdi şu ana kadar içsel eleştiri yaptık. Peki diyeceksiniz ki hırsızın hiç mi suçu yok? Arkadaşlar evet. Batı'nın yaşamış olduğumuz sorunlarda e, kendini inkar etmek derecesine hep kendimizi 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 eleştiriyoruz. Fakat hırsızın suçunu da altını çizmek lazım. Çünkü Batı sergilemiş olduğu o atraksiyonlarla, saldırılarla bizdeki mezhebi fay hatlarını çok iyi tespit etti. Ve nereye nasıl dokunacağını çok iyi biliyor. Etnik fay hatlarını, kültürel fay hatlarını, politik fay hatlarını çok iyi e, tespit etti ve e, şu anda onu uyguluyor. Onu uyguluyor. Fakat şimdi tarihin belli bir döneminde biz de onlarla oynadık. Bu bir güç mücadelesidir. Zayıfsanız dünyanın oyuncağı olursunuz. Güçlü olacaksınız. Cezayirli düşünür Malik bin Nebi'nin çok güzel bir sözü var. Onu hiç unutmam. Öğrenciyken okumuştum o kitabı. Yani beni de demek ki çok etkilemiş. Cezayir, yani Cezayir Fransızlardan ve Batı sömürgesinden en çok çeken, hakikaten o kelimeyi kullanırken bile insan içi acıyor. Müslüman ülkelerden bir tanesidir. Malik bin Nebi Cezayirlidir, Mağriplidir, yani Kuzey Afrikalı. Bir taraftan Fransız sömürgecilerle mücadele etmektedir. Diğer taraftan e, yani gerici Müslümanlarla mücadele etmektedir. Onlara söylediği şeyler var ama Müslümanlara dönüp şunu söylüyor. Sizdeki bu sömürüye yatkınlık psikolojisi, sömürüye yatkın olma psikolojisi bizzat sömürüyü davet eden bir şeydir. Siz bu kadar başınıza gelen her şeyi takdiri ilahi deyip başınızı eğerseniz gelmeye devam edecektir. Gözünüzü açın, ayağa kalkın. Bu dünyada kötü hiçbir kötülük sebepsiz dünyaya gelmez. Dolayısıyla bunu sorgulamanız lazım. Dolayısıyla gerçekçi, entelektüel bir eleştiri dışarıyı eleştirecek kadar küresel güçlerin üzerimizdeki oyunlarını deşifre etmenin yanında aynı zamanda kendi zaaflarımızı, kendi hastalıklarımızı ortaya koymak lazım. Bizim en büyük hastalığımız, teşekkür ediyorum, ee, teşekkür ediyorum ki yani maalesef ki şey, mezhepçiliktir. Mezheplerin kendisi eğer e, siyasal düzeniniz güçlüyse, güçlü bir siyasal kültürünüz varsa bu hastalıklar bünyeye zarar vermez. Bakın bizim sünniliğimiz bile biraz daha güneye gidin, Suriye'deki sünnilikten şundan bundan farklıdır. Hiçbir sünni Ehl-i Beyt kavramına karşı bize saygısızlık yapmaz. Ali dendiği zaman benim dayımın ismi Ali Osman'dır. Biz onlar barıştırmışız çoktan kafamızda.
Bakın bizde böyle, bu nereden geliyor? Bu yönetim kültürden geliyor. Selçuklu Osmanlı döneminde bir imparatorluk algısı vardı. Eğer bir imparatorluğunuz varsa envai çeşit insanları tek ve katı bir ideolojiyle yönetemezsiniz. Mezhebi çoğulculuk politikasını izlemeniz gerekiyor. O nedenle Hanefilik, Şafilik, Malikilik, Hanbelilik hatta ve bir taraftan Eş'arilik ve Maturidilik bizim Sünniliğimizin bir parçası haline gelmiştir. O da yetmemiş, Sufi grupları biz almışız içimize, içerle, yani kapsamışız. Fakat bu, bu bir durumdur arkadaşlar. Bu kadar çeşitli yapıda bir unsuru bir arada tutmak da çok yüksek düzeyde kaliteli bir yönetim bilgisine ihtiyaç gösterir. Ama bunun riski şu, eğer yönetim zayıflarsa bu kadar yapıyı tutacak olan bağ çözülür ve içlerinde en şımartılmış olanı, küresel güçlerin en çok destekleyeni, destekleneni öne çıkar ve mahallenin kabadarına soyunur. Selefiliğin şu anda Sünni dünya karşısındaki tutumu bundan ibarettir. Ve Batı bilerek kendi rutini içerisinde biz belki kendi içimizdeki aşırılıkları tolere edebileceğiz. Böyle bir medeniyet ve estetik algısı belki geliştirebileceğiz. Fakat tam tersi çapraz bir e, müdahale yaparak en belki problematik olanımıza e, odaklanarak bizim dengemizi bozuyor. E şimdi sabaha kadar ona lanet mi okuyacağız? Çözecekse hep beraber bunu çözelim. Ama bir nedenler ve sonuçlar dünyasında yaşıyoruz. Bize zarar veren kötülüğün ne olduğunu iyi tespit etmemiz lazım. Ben bu nedenle çözüme giden noktada şunu söylüyorum. Böyle hani daha gittiğim yerlerde daha dini hassasiyeti düşük ya da yüksek bir sürü insana söylediğim şey şu. Çünkü bugün din, dini kimlikler dine inansın inanmasın herkesin problemi. Herkesin problemi, çünkü olup biteni anlamak için dini kimliklerin nasıl davranacağını çözmeniz lazım. Ben önerim şu. Çözüm, İslam dünyasında çözüm dindarlığın, dindarlığın yükseltilmesi değil. Akılcılığın ve entelektüelizmin yükseltilmesi. Açayım. Hoca ne demek ya? Nasıl dindarlığa karşı mısın? İçini nasıl dolduracağımıza bakalım. Bazılarına göre dindarlık kendi mezhebinden, kendi tarikatından başkası değildir. Bu adam dindarlıktan anladı, anladı, kendisi gibi düşünmeyen Müslümanlarla uğraşmak, onlara zarar vermek, bizi daha kısır bir çatışma içerisine çekmek. Bu nedenle bu adamın gözünü açması, aklını kullanması lazım. Ben bazen tarihte ve günümüzde yaşamış bazı dini pratikleri eleştirirken e, şunu söylüyorum. Bu dünyada, İslam dünyasında yanlış yönlendirilmiş bir iman kadar zararlı bir şey yoktur. Gerçekten bir insan, bazen insanların çok samimi olmaları ciddi problem, biliyor musunuz? Biraz çıkarcı olsa, hani birazcık esnek olsa anlaşacağız. Ama o kadar davasında samimi ki anlaşmak imkansız. O kadar samimiyet problemdir.
Bu kadar samimiyet, tırnak içinde başkasının gerçekliğini, haklı olabileceğini hesaba katmayan samimiyet, yoldan çıkmış bir samimiyet. Bu, bu, bu ihlas samimiyet, gerçek samimiyet değildir. Ama o öyle zannediyor. Yani söylemek istediğim şey birazcık daha makuliyet, birazcık daha rasyonelite, birazcık daha ya dünyayı sevmek, insanlara insanlara e, yüksek perdeden bakmak değil de kendisini Tanrı'nın, yaratıcının yerine koyup yargılamak yerine insanları bir süreç içerisinde görmek. Bize düşen budur. Bunu yapmamız gerekiyor. Tanrı'yı oynamak diye bir hastalıktan bahsederler. Playing God. Bu daha çok aramızda hekim var mı bilemiyorum. Doktorlarda da açığa çıkıyormuş. O da şu, önünüzde hasta uzanmış. Yani onun yaşayıp yaşamaması şu makası basmanıza bağlı. Bu kadar kritik yani. Siz basit bir hareketiniz bu insanın hayatını kaybetmesine ya da yaşamasına ve onun sevenlerinin ya aşırı üzülmesine ya da dünyaların e, ya, bir, yani sevinmelerine, sevince boğulmalarına sebep olacaktır. Bu, bu psikolojik yük altında çoğu genç zaten <laughs> ameliyata gitmeyi reddediyordu ama alıştıktan sonra da bambaşka bir insana dönüş, dönüşüyorlar. Playing God, Tanrı'yı oynamak. Şimdi IŞİD ve e, oradaki e, yani silahlı güçler de bu, bu görüşe sahipler. Çağırıyor insanları, onun kıyafetine bakarak, konuşmalarına bakarak e, ya da tarzına bakarak onun mümin mi kafir mi olduğuna kendisi karar veriyor. Ne demek bir insanın inançlı ve inançsız olduğuna karar vermek? Bu yetki, bu güç her şeyi bilenin ancak yetkisindedir. Ama sen kendini onun yerine koyuyorsun. Ve inançsızsa zaten sonsuza kadar cehennemde yanacaktır. Bunu, buna kim yetkili olabilir ki? Bu hangi insanın tekine bırakılmış olabilir ki? Hazreti Ali'ye nispet edilir. Başka sahabeden ismi geçer. Savaşta bir e, düşmanıyla, büyük ihtimalle müşriktir o. Sürekli savaşıyor. Yani çok uzun sürüyor. En sonunda yatırıyor yere. O hadiseyi biliyorsunuz. Hazreti Ali hakaret ediyor, yüzüne tükürüyor ki ölümü kolaylaşsın diye. Neyse. E, pardon, hatlar karıştı. Şey diyor, tam yatırıyor, kılıcı vuracak. Ben Müslüman oldum diyor. Versiyonda böyle anlatılıyor. Ben Müslüman oldum. Buna rağmen onu katlediyor. Bu Hazreti Peygamber'e aktarıldığında Peygamberimiz niye öldürdün diyor. O diyor, yani öldürülmemek için korkudan dolayı e, Müslüman olduğunu söyledi. Ama bak canlı sıcak bir ortam. Peygamberimizin vermiş olduğu cevap çok ilginç. Yani adam kazanma derdinde olan bir liderin perspektifini, hassasiyetini, nezaketini yansıtıyor. Kalbini açıp baktın mı diyor.
Belki de o anda Müslüman olur. Bunu asla bilemezsin ki. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, bu yani e, bizim yapmamız gereken şey e, dini doğru anlamak, fakat her şey bunlarla ilgili değil. Bu alandaki baskıyı hafifletecek başka alanlara da bizim yönelmemiz lazım. Bir çoğulculuk, sağlam bir siyasal kültür inşa etmek, bu çok önemli. Şimdi e, uluslararası ilişkiler açısından İran bütün dünya Şiiliği terk etse bile İran bırakmaz. Çünkü Şiilik üzerinden muazzam bir manevi ve siyasi liderlik ona sunulmuş durumda. Siz bırakır mıydınız? Mümkün değil. Gerçekçi olan mümkün değil. Kaldı ki Şiili Sünni meseleleri yalnızca İran-Turan meselesi değildir. Tarih boyunca mesela İran'ı Şiileştirenin Safevi devleti olduğunu düşünün. Safevi devleti Şeyh Erdebili tekkesinden gelen Şeyh Cüneyt ve Şeyh Haydar'dan sonra bir dönüşüme uğramıştır. Ve Yavuz'la Şah İsmail arasındaki iki Türk hükümdarıdır bunlar. İran ondan sonra Şiileşmiştir. İran'ı Şiileştiren aslında biziz. Biziz. Dolayısıyla bakın, Şii-Sünni meseleleri Türk dünyasının bir iç meselesidir. Bugün Azeriler, Irak ve Suriye Türkmenlerinin mezhebinin Şii olduğunu düşünün. Şia mezhebinden onlar. Dolayısıyla e, bir mezhepçi politika izleyemeyiz. O zaman kendi kardeşlerimizi bile dışarıda bırakırsınız. Etnik bir politika izleyemezsiniz. O da imparatorluk geleneğinden gelmiş, yönetim kültürü zengin olan bir ulusa yakışmaz. İslam dünyasının gerçekten şu anda parlayan yıldızı Türkiye. Burada siyaset yapmıyorum. Dışarı